Son yıllarda Türkiye'nin şehirleri adeta simge heykel yarışına girmiş durumda. Her şehir kentin simgesi olabilecek ne varsa onun heykelini yaptırıp dikkat çekmeye ve kentin turizmine katkı sunmaya çalışıyor. Bolu'da ayı heykeli tartışmalara yol açınca bu kez Kızıl Geyik heykeli gündeme geldi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan harekete geçti. Geçtiğimiz aylarda Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ayı heykelini iptal ettiklerini belirterek ayı heykelini yapmaktan vazgeçti. Kızıl Geyik heykeli yapacağız demişti ve dediğini de yaptı. Turizm kenti olan ilimizde bu bölgede yaşayan yabani hayvan türlerinin heykellerini yaparak gelen turistlere gösterme amaçları olduğunu da belirten Başkan Özcan, aynı zamanda karaca, kurt, manda gibi diğer hayvanların da çeşitli noktalara heykellerini yapacaklarını söylemiş, ayı heykeline Boluluların sıcak bakmaması görüşüne saygı duyarak geri adım atmıştı. Başkan Özcan'ın talimatıyla Demokrasi Meydanı'nda yapılan çevre düzenlemesinin ardından Kızılgeyik heykelleri yerini aldı. Kızılgeyik heykellerinin ambalajları açıldı. Heykelleri gören Bolulu vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi. Öte yandan heykellerle fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmediler. Bakalım Kızılgeyik konusunda vatandaşların yorumu ne oldu?
Evet, güzel olmuş, yakışmışlar. Herhalde ayı figüründen daha güzel olmuşlar. Beğendik.
Evet, daha önce de canlıları vardı. Ama onları şimdi saldılar herhalde doğaya. Yani güzel olmuş hakikaten.
Farklılık oldu, güzel oldu. Değişiklik oldu işte.
Geyikler geldi, çok güzel oldu. Bundan evvelki kararları milletimiz kabul etmedi. Ayıydı, bilmem neydi falan filan. Onları milletimiz kabul etmedi. Fakat bu milletimizin kabulüyle buraya yer oldu. Çok güzel oldu.